Deniyor ki elli yaşından sonra ayna artık bize yalan söylemez. Eskiden sadece ima ettiği şeyi açıkça göstermeye başlar. Cilt elastikliğini kaybeder, eklemler ağrımaya başlar ve kaslar yavaş yavaş pes eder. Pek çok insan çözümün pahalı kremlerde, kapsüllerde veya mucizevi kolajen takviyelerinde olduğunu düşünür. Oysa gerçekte kolajenin gerçek kaynağı şişelerde ya da paketlerde değil, çok daha derin ve ulaşılabilir bir yerde, yani kendi bedenimizdedir. Bu içsel sürecin nasıl işlediğini anladığında, birçok kişinin neden yalnızca içeriden etkinleştirilebilecek bir şeyi dışarıda arayarak hata yaptığını fark edeceksin. Bir düşün, neden bazı altmış yaş üstü insanlar hala sıkı bir cilde ve kıskanılacak bir hareket kabiliyetine sahipken, bazıları daha elli yaşında ağrılarla ve sarkmalarla mücadele ediyor? Cevap sadece genetikte ya da şansta değil, vücuttaki kolajen üretim motorunu nasıl koruduklarında gizlidir. İşte bu, neredeyse kimsenin konuşmadığı sırdır. Kolajen, insan vücudundaki en bol bulunan proteindir. Deride, tendonlarda, kıkırdaklarda, bağlarda, kan damarlarında ve hatta kemiklerde bulunur. Onsuz kelimenin tam anlamıyla çökeriz. Her şeyi yerinde tutan ve dokularımızın gençliğini destekleyen görünmez bir yapıdır. Ancak otuz yaşından itibaren üretimi azalmaya başlar ve elliden sonra bu düşüş hızlanır. Her sabah aynada bunun izlerini görürüz. Derinleşen kırışıklıklar, incelen cilt, elastikiyet kaybı, eklem sertliği ve zayıflayan kaslar. Ve işte büyük gerçek. Toz ya da kapsül halindeki kolajen doğrudan cilde veya eklemlere emilmez. Tüketildiğinde sindirim sistemi onu amino asitlere, yani küçük parçalara ayırır. Bu parçalar yalnızca vücutta uygun koşullar ve gerekli besinler varsa yeni kolajen oluşturmak için kullanılabilir. Başka bir deyişle, kolajen alıp sihirli bir şekilde cilde yapışmasını ya da dizlerde birikmesini beklemek boşunadır. Gerçek gençleşme içeriden başlar. Vücudun kendi doğal mekanizmalarını etkinleştirdiğinde. Eğer kolajen almak doğrudan işe yarasaydı, tırnak veya saç yemek onları güçlendirmeye yeterli olurdu. Ama öyle olmadığını hepimiz biliyoruz. Gerçek kolajen fabrikası içimizdedir. Fibroblastlar. Bunlar yeni kolajen lifleri üretmekle görevli hücrelerdir. Ancak tam kapasiteyle çalışabilmeleri için üç temel unsura ihtiyaç duyarlar. Kaliteli ham maddeler, etkinleştirici mikrobesinler ve uygun bir iç ortam. Bu unsurlar olmadan alınan her takviye sadece gereksiz bir harcama olur.
İlk gereklilik doğru amino asitlerdir. Kolajen başlıca glisin, prolin ve lisinden oluşur. Bunları hem hayvansal, balık, yumurta, tavuk, yağsız et, hem de bitkisel, baklagiller, tohumlar, kuru yemişler, proteinlerden alırız. Ancak sadece protein tüketmek yetmez. Bu amino asitlerin kana yeterli miktarda karışması gerekir ki vücut onları kolajen sentezinde kullanabilsin. İkinci önemli bileşen C vitaminidir. C vitamini olmadan kelimenin tam anlamıyla kolajen oluşmaz. Bu besin, lifleri bir arada tutan yapıştırıcı görevi görür. C vitamini eksikliği diş eti zayıflığına, kırılgan cilde ve yavaş yara iyileşmesine yol açar. Bu nedenle elli yaşından sonra C vitamini açısından zengin besinleri, turunçgiller, kivi, guava, çilek, kırmızı ve yeşil biber, acerola tüketmek lüks değil, hücresel gençliği korumanın temel stratejisidir. Üçüncü faktör, çinko, bakır ve silisyum gibi minerallerdir. Bunlar kolajen üretiminde birleştirici araçlar olarak görev yapar. Bu mineraller olmadan hücresel mekanizma düzgün çalışmaz. Tohumlar, kuru yemişler, tam tahıllar ve taze sebzeler bu minerallerin kaynağıdır. Bu yüzden doğal, dengeli ve çeşitli bir beslenme, kolajen üretimini canlı tutmanın en iyi yoludur. Bir de çoğu kişinin unuttuğu dördüncü kahraman vardır. D vitamini. Kemikleri güçlendirmenin ötesinde, bu vitamin hücre dışı matriksin yenilenmesiyle ilgili genleri aktive eder. İlginç olan şu ki, birçok insan toz kolajen tüketmeye odaklanır ama yeterli güneş ışığına maruz kalmayı, yani D vitamini seviyelerini korumayı ihmal eder. Ancak içeriden kolajeni yok eden sessiz düşmanlar da vardır. Şeker ve rafine unlar. Kandaki fazla glikoz, ileri glikasyon ürünleri adı verilen bileşenler oluşturur. Bunlar kolajen ve elastin liflerine zarar verir, sonuçta cilt daha sert, yaşlı ve eklemler daha az esnek hale gelir. Paradoks açık, en pahalı takviyelere yatırım yapabilirsin. Ama beslenmen şeker ve unla doluysa, kolajenini içeriden yok ediyorsun. O halde soru şu, takviyeler işe yarar mı? Cevap, evet ama bazı koşullarla. Düşük proteinli diyetlerde veya özel durumlarda amino asit desteği olarak faydalı olabilirler. Ancak asıl sır, vücudunun kendi kolajen üretimini doğal ve sürekli bir şekilde etkinleştiren içsel koşulları yaratmaktır.
Gerçek fark, ne kadar kolajen tükettiğinde değil, vücudunun onu yeni liflere dönüştürebilme kapasitesindedir. Uygun iç ortam olmadan takviyeler sadece sıradan bir protein olarak kalır ve gerçek bir etki yaratmaz. Bir örnek düşünelim. elli beş yaşında iki kadın. İlki tüm umudunu kolajen kapsüllerine bağlamış. Ama şekeri bol, meyve ve sebze açısından yetersiz bir diyetle yaşıyor ve geceleri beş saatten az uyuyor. Diğeri ise takviye kullanmıyor ama beslenmesine dikkat ediyor. Kaliteli protein, C vitamini açısından zengin meyveler, ölçülü güneşlenme, kuvvet egzersizleri ve yeterli uyku. Sence hangisinin cildi daha sıkı, eklemleri daha güçlü ve hareket ederken daha az ağrılı olur? Elbette ikinci olan. Çünkü sır satın aldıklarında değil, kendi iç kolajen fabrikasını nasıl çalıştırdığında gizlidir. Burada devreye temel bir unsur giriyor. Egzersiz. Fiziksel aktivite, özellikle de kuvvet antrenmanları, doğrudan kolajen üreten hücreleri, yani fibroblastları uyarır. Kasların ya da eklemlerin uygun bir zorlanmayla karşılaştığında vücut net bir sinyal alır. Bu bölgeyi güçlendir. Bunun sonucunda daha fazla lif üretir, kemik yoğunluğunu artırır ve cildin sıkılığını güçlendirir. Düzenli egzersiz yapanların yalnızca daha sıkı kaslara değil, aynı zamanda daha sağlıklı ve esnek bir cilde sahip olmaları hiç de tesadüf değildir. Bir diğer önemli faktör ise uykudur. Derin uyku evrelerinde vücut, kolajen sentezinden ve yenilenmeden sorumlu olan büyüme hormonunu salgılar. Sürekli olarak kötü uyumak, fabrikanın tam kapasiteyle çalışması gereken anda kapatılmasıyla aynıdır. Ancak sağlıklı alışkanlıklar edinmek kadar, kolajeni yok edenleri hayatından çıkarmak da gerekir. Şekerin yanı sıra aşırı alkol tüketimi, sigara ve korumasız güneşlenme de düşmanlardır. Bu faktörlerin hepsi kolajen liflerine zarar veren serbest radikaller üretir ve yaşlanmayı hızlandırır. Bu zararı dengelemek için antioksidanlar en büyük dostlarımızdır. Mor üzüm, yaban mersini, yeşil çay, zerdeçal ve domates gibi besinler serbest radikalleri etkisiz hale getirerek mevcut kolajenin ömrünü uzatır. Tüm bunları anladığında cilt ve eklem bakımına bakış açın tamamen değişir. Gençlik, mucizevi bir tozda değil, biyolojini doğal yoldan aktive etmeni sağlayan günlük kararlarında gizlidir. Şimdi sana bir soru. Dışarıdan bir ürüne bağımlı olmayı mı, yoksa vücudunun kendini yenileme gücüne güvenmeyi mi tercih edersin?
Eğer ikinciyi seçiyorsan, işte tam zamanı, kolajen üretimini destekleyecek doğru unsurlarla kendi iç fabrikana özen göstermenin. Devam etmeden önce bu içerik sana faydalı geldiyse videoyu beğenmeni ve kanala abone olmanı istiyorum. Çünkü burada kırk ve elli yaş sonrasında sağlığını koruman için bilimsel temelli, güvenilir ve pratik bilgiler bulacaksın. Bu içeriğe her etkileşimin daha fazla insanın sağlıklı yaşlanmanın gerçek yollarını keşfetmesine yardımcı olur. Konuya geri dönersek, kolajenin gerçek kaynağı vücudunun içindedir. Onu aktif tutmak üç temele dayanır: Stratejik beslenme, yaşam alışkanlıkları ve yıkıcı faktörlerin kontrolü. Beslenme her şeyin temelidir. Örneğin kemik suyu, kolajen sentezini destekleyen amino asitleri sağlamanın geleneksel ve etkili bir yoludur. Tavuk veya sığır kemiklerini saatlerce yavaşça kaynatmak, biyolojik olarak kolayca emilen glisin ve prolin açığa çıkarır. Bu bir moda değil, saf biyolojidir. Deri ve yumuşak kılçıklı balıklar, örneğin sardalya veya somon, da güçlü bir kaynaktır. Protein, mineral ve iltihap azaltıcı omega üç yağ asitleri içerirler. Böylece kolajenin yer aldığı dokuları korurlar. Bitkisel dünyada ise bitkiler kolajen içermeseler de üretimini uyaran ve mevcut lifleri koruyan bileşikler sunarlar. Chia, keten ve susam tohumları temel yağ asitleri sağlar. Narenciye ve yaban mersini C vitamini ve antioksidan sunar. Salatalık ve kuşkonmaz ise silisyum içerir. Anahtar tek bir mucize gıdada değil, akıllıca kombinasyonlarda gizlidir. Ancak dikkat edilmesi gereken noktalar vardır. Kolajen takviyesini aşırı tüketmek, şişkinlik veya ishal gibi sindirim sorunlarına yol açabilir. Böbrek problemi olan kişiler, böbreklerini zorlamamak için protein alımını sınırlamalıdır. Ayrıca piyasadaki tüm takviyeler güvenilir değildir. Bazıları kirlenmiş olabilir veya etikette belirtilenleri karşılamayabilir. Bu nedenle herhangi bir takviyeye başlamadan önce mutlaka bir sağlık uzmanına danışmak gerekir. Genellikle önerilen doz günde beş ila on gram arasındadır. Ancak etkili olabilmesi için sağlıklı yaşam alışkanlıkları ve doğru yardımcı besinlerle birlikte alınmalıdır. Sonuç olarak şunu unutma. elli yaşından sonra cildini, eklemlerini ve enerjini destekleyen kolajen dışarıdan gelmez. Nasıl beslendiğine, kaslarını nasıl çalıştırdığına, nasıl uyuduğuna ve dokularını nasıl koruduğuna bağlıdır. Takviyeler destek olabilir ama vücudunun kendi biyolojik fabrikasının yerini tutamaz.
Buraya kadar geldiysen, bu sağlığına değer verdiğini ve elli yaşından sonra da güçlü, genç ve aktif kalmak istediğini gösterir. Bu videoyu çözümün sadece bir şişede olduğunu düşünen biriyle paylaşmanı öneririm. Çünkü bu mesaj bedenine bakışını tamamen değiştirebilir. Ve yorumlarda paylaş. Kolajen takviyeleri denedin mi? Beslenmeni ve yaşam tarzını iyileştirince cilt veya eklemlerinde fark hissettin mi? Deneyimin başkalarına ilham verebilir. Unutma, kolajenin gerçek kaynağı hiçbir zaman gizli değildi. Her zaman içindeydi. Doğru alışkanlıklarla onu aktif tuttuğun sürece, vücudun elli yaşından sonra bile yenilenme gücüyle seni şaşırtmaya devam edecek.